Merhaba, ben Selin Can. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Size bugün Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi olmaktan, Edirneli bir öğrenci olmaktan, e, nasıl soruların benim aklıma geldiğinden, e, lisede üniversite tercihi yaparken bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Tekan Hocam'la yapmış olduğumuz röportajımızda biz akademik kısmı oldukça derinlemesine işlediğimiz için şimdi birazcık da diğer başlıklardan bahsetmek istiyorum. Birinci başlık güvenlik. Edirne gerçekten çok güvenli bir şehir. Suç oranına bakarsanız çok düşük. Umarım bu şekilde devam eder. Ben zamanında, e, burayı tercih ederken gerçekten güvenliğini araştırmıştım ve bugün yine iyi ki Edirne'yi tercih etmişim diyorum. İkinci konu konaklama. Konaklama noktasında, e, ilk sene genellikle öğrenciler yurt tercih ediyorlar. Burada K Y K Kredi Yurtlar Kurumu'nun, e, yurdunda kalabilirsiniz. Bunun için tabii ki başvuru yapmanız gerekiyor. Yahut pek çok özel yurt var, onlarda kalabilirsiniz. Burada da hani hassasiyeti olan aileler gönül rahatlığıyla çocukları için, e, işte kız erkek ayrı yurtlar oluyor. Edirne'de çok oturmuş bir kültür zaten bu. Oralarda, e, çocuklar çok rahatlıkla kalıyorlar. Benim özellikle önerdiğim birinci senede eğer daha önceden hiç evinizden ayrılmadıysanız, hiç yatılı okumadıysanız, e, ilk önce bir yurtta kalmanız, orada işte yemeği en azından hazır oluyor. Arada olsa da işte temizliği oluyor, işte, e, zaten dayalı döşeli bir oda oluyor ve daha ekonomik oluyor. O yüzden ilk sene hem şehire hem fakülteye alışırken, e, bir yurtta kalmak sosyalleşmeyi de beraberinde getireceği için benim önerdiğim bir seçenek. Daha sonrasında zaten eve mi çıkacaksınız, yurtta mı devam edeceksiniz kendiniz karar verirsiniz. E, diğer bir konu da ulaşım. Edirne'de havalimanı yok. E, ama tren garımız var ve otogar var. En sık kullanılan, e, şehirler arası ulaşım otobüs. E, bunun dışında İstanbul'dan gelip giderken tren opsiyonunu da tercih edebilirsiniz. Şehir içi ulaşımda ise ETUS tercih ediliyor. ETUS, e, mini otobüs. Öğrenciler çok sık kullanıyor. Benim sevdiğim opsiyon ise ben daha çok üniversiteye, e, bisikletle gidip gelmeye çalışıyorum. Bizim üniversitemizin bize sunduğu da çok güzel bir opsiyon var. Şöyle ki sene başında belli sayıda bisiklet öğrencilere, e, işte siz isminizi yazdırıyorsunuz. Kura ile, e, dağıtılıyor. Burada üniversite şöyle bir işte sloganla hareket ediyor. İşte obeziteyle, e, savaşmak, e, öğrencilerin daha çok hareket etmesini sağlamak ve daha doğa dostu olsun, Edirne daha bisikletli yaşama alışsın diye kampüsümüzde böyle bir uygulama başlattılar.
Edirne öyle çok dere tepe, yani yüksek inen bir şehir olmadığı için çok rahatlıkla bisiklet kullanabilirsiniz. Zaten her yer birbirine çok yakın. Ee, ve üniversitemizin arka yolundan da üniversiteye bağlanan yolda sağlık yolunda çok güzel bir bisiklet rotası var. O yüzden ulaşım olarak da Edirne'de bisiklet hayatı çok kolaylaştırıyor. Bu opsiyonu da düşünün. Evet, burada temel başlıkları hallettik. Şimdi gelelim alışveriş konusuna. Artık evimize yerleştik, güvenlik konusunu hallettik, ulaşımı da biliyoruz. Alışverişi nasıl yapıyorsunuz Edirne'de? Ee, market konusunda zaten hiçbir soru işareti olmasın kafanızda. Çok fazla market var. Pazar konusunda da hani siz de benim gibi daha taze, e, yeşillik, sebze, meyve seviyorsanız her çarşamba, cumartesi pazar var. Cuma günleri de Saraçlar Caddesi'nin sonunda zaten Edirne'nin meşhur pazarlarından olan Cuma Pazarı var. Buralardan alışveriş yapabilirsiniz. Bunun dışında alışveriş merkezleri var. Oralardan da işte kılık kıyafet alışverişlerinizi de yapabilirsiniz. Keza yine e, Saraçlar Caddesi var. Buralarda sanıyorum ki alışveriş ihtiyacınızı karşılayacaktır. Zaten online alışverişte kullanıldığı için e, alışveriş konusunda da bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum Edirne'de. Edirne'deki diğer sosyal e, başlıklara gelelim şimdi. E, işte kafesiydi, sinemasıydı, tiyatrosuydu, öğrenci topluluklarıydı. Bunları kısa kısa anlatayım. Sinema konusu, alışveriş merkezi, iki tane büyük alışveriş merkezi var. İkisinde de sinema var. Ve hani büyük bir şehirde ne zaman sinema gösterime giriyorsa Edirne'de de aynı şekilde. Edirne'nin avantajı ise daha uyguna izliyorsunuz. Ve haftanın belli günlerinde, belli saatlerinde de e, festival filmleri gösteriliyor. Bunları da takip etmeyi sevenler gidebilirler. Bir de sinema topluluğumuz var. Sinema topluluğu da e, gerçekten çok güzel filmler seçiyorlar. Ve çok sık, e, her yani genellikle haftada bir gibi oluyordu en son. Yönetmenle söyleşi yapıp da oluyor. Bazen filmi izliyoruz, sonrasında bir hocamız eşliğinde onu tartışıyoruz. Onun üzerinden fikir yürütüyoruz. Yani benim o filmi izlerken çok hiç dikkat etmediğim bir detayı birlikte yakaladığımız oluyor. Meraklıları için duyurulur. Tiyatroya gelecek olursak bu sene çok güzel gelişmeler yaşandı. E, devlet tiyatrosu açıldı, hem de tarihi bir mekanda. E, artık e, tarihi bir salonda e, devlet tiyatrosunu Edirne'de izleyebiliyoruz. Öğrenciler için çok ekonomik. O yüzden ben sürekli gitmeye çalışıyorum ama biletler çabuk tükeniyor. Dikkat etmek lazım. Üniversitemizde çok çeşitli topluluk var tiyatro açısından. Oyunculuğu seviyorsanız, dekor yapmayı seviyorsanız, bir şansımı deneyeyim diyorsanız bu topluluklara gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Bir de e, organizatör şirketler özel tiyatroları da Edirne'ye getiriyorlar. Bizim üniversitemizin e, büyük bir Balkan Kongre Merkezi'nde salonu var. Orada çok güzel oyunlar oynanıyor. Orayı da tercih edebilirsiniz.
Bir diğer konu kafeler. Şimdi Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Balkan yerleşkesinde nerede yemek yiyor? Yemekhaneyi tercih ediyor. Bizim kendi e, fakültemizin yemekhanesi var. Bir de Bolcaana yemekhanemiz var. O da tüm üniversiteyi kapsayan yemekhane. Bir de bizim menzamız var. Kantin, kafe tarzı bir yer. E, orada hem yemek yiyebiliyorsunuz hem de bir şeyler içip arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Bizim e, kampüste, yani yerleşkemizde bir tane de yaşam merkezimiz var. Yaşam merkezinde de bir sürü restoran, kafe, işte kırtasiye alışverişinizi görebileceğiniz yerler de mevcut. Bunun dışında kafelere şöyle devam edelim. Alışveriş merkezlerinde zaten birçok kafe var. Benim kafe olarak en sevdiğim gitmeyi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin orada Karaağaç'taki kafeler ve Saraçlar Caddesi'ndeki kafeler. Eğer siz de benim gibi kahve kültürüne düşkünseniz Saraçlar'da ara sokaklara girip oradaki bazı yerel kahveleri denemenizi size öneririm. Ayşe Kadın'da da bir sürü e, kafe var. Bu konuyu da tamamladıktan sonra gelelim öğrenci topluluklarına. Ben bu konuyu iki gruba ayırdım. Bir tıp fakültesi öğrenci toplulukları, bir de tüm üniversitemizi kapsayan öğrenci toplulukları. Tıp odaklı toplulukları şöyle kısa kısa özetleyelim. Birincisi Trakya Üniversitesi Bilimsel Araştırmalar Topluluğu. TÜBAT bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş olup e, asıl amacı öğrencileri daha öğrenciyken, yani mezun olup artık akademisyenliğe düşünüp o aşamalara gelmeden tıbbi araştırmalar yapmaya yöneltmek, gelişmeleri yakından takip etmek ve öğrencilerin kendi aralarında birbirlerine aktarmalarını sağlamak. Peki biz şu anda aktif olarak ne yapıyoruz? Her yıl uluslararası bir tıp öğrenci kongresi organize ediyoruz. Burada öğrenciler yapmış oldukları araştırmaları gelip sunuyorlar. Bilgi birikimi paylaşılıyor, vaka sunumları sunuluyor. Hocalarımız gelip konuşuyorlar. Belli bir konuya yönelik olarak, e, tartışmalar yönetiliyor. Ve bir güzel avantajı da şu, siz bir organizasyon yapma yeteneği kazanıyorsunuz. Her aşamasında çalışabilirsiniz bunun. İşte fotoğrafçı da olabilirsiniz, işte finans işleriyle de uğraşabilirsiniz. Yani bir yandan da size tıbbi eğitimin yanı sıra hayatı da öğreten bir topluluk olmuş oluyor. Sene içerisinde bunun yanı sıra, e, el becerinizi geliştireceğiniz, e, pratik kurslar, çalıştaylar, e, seminerler, işte söyleşiler oluyor sürekli. Gelenekselleşmiş bizim eğitimlerimiz oluyor. Akademisyenliğe giriş sempozyumu gibi. Böyle çok güzel etkinlikler de yapılıyor. Bir diğer topluluğumuz ise Trakya Türk Tıp Öğrencileri Birliği.
Türk Tıp Öğrencileri Birliği bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuş olup bağımsız ve kar amacı gütmeyen bir oluşumdur. Uluslararası Tıp Öğrencileri Birlikleri Federasyonu İ F M S A üyesidir ve altı alt kolu var. Bunlar tıp eğitimi, halk sağlığı, insan hakları ve barış, üreme sağlığı, staj değişimi ve araştırma değişimi. Benim Edirne'de gözlemlediğim Tıp Öğrencileri, e, Birliği ekibi sahada gerçekten çok aktif. Önemli bir gün mü oldu? Hemen Saraçlar Caddesi'nde olsun, bir alışveriş merkezinde olsun halkı bilgilendirici çok güzel paylaşımlarda bulunuyorlar. Bir de çok sevdiğim bir, e, etkinlikleri daha var. O da şu, ben her tıp öğrencisine bunu öneriyorum. E, staj değişimi ve araştırma değişimi için bir sınav açılıyor. E, orada İngilizceden ve tıbbi bilginiz ölçülüyor. Aldığınız notla sıralanıyorsunuz ve sıralamanıza göre Tıp Öğrenciler Birliği'nin yapmış olduğu, e, uluslararası üniversitelerle anlaşmalara göre yurt dışındaki bir üniversiteye gidip araştırma değişiminizi, staj değişiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani diyelim ki Brezilya'ya gittiniz veya Almanya'ya gittiniz, İspanya'ya gittiniz. Ben daha önceden Almanya'ya gittim ve oradaki, e, bizim tıp fakülteleri, tıp eğitimi arasındaki farkı, pratik farklılığını gördüm. Böyle bir, e, staj değişimine katılmak başta bir böyle gözünüz korkabiliyor ama sizin daha dik durmanızı, özgüvenli olmanızı da sağlıyor. Gerçekten bu şansınızı denemenizi öneririm. Bir diğer, e, tıp öğrenci oluşumumuz çok kıymetli T M S J, Turkish Medical Student Journal. E, Trakya Üniversitesi'nde kurulmuş olup Türkiye'de tıp öğrencileri tarafından yönetilen ve sadece tıp öğrencilerinin çıkarmış olduğu akademik makaleleri basan ilk, e, akademik bilimsel dergi. Bu dergimizin dili İngilizce ve dört ayda bir çıkıyor. E, fakültemizde de şöyle oluyor. Her yıl ekip üyesi alımı dönemi oluyor. Bu dönemde, e, seçimler yapılıyor. İşte dil yeterliliğine bakılıyor. Ondan sonra bir mülakata alınıyor. Ve diyelim ki bu aşamaları geçti. Ondan sonra akran eğitimine tabi tutuluyor. Editörlüğü öğreniyor. Ve gerçekten çok büyük beceriler kazanılıyor. Ee, eğer ki merakınız varsa size bu kulübe de girmenizi öneririm. Bir diğer topluluğumuz Trakya Genç Yeryüzü Doktorları. Bu ekip de çok aktif ve çok sevdiğim bir özellikleri var. Ee, gerçekten, e, sahada çok güzel işler yapıyorlar. Bir etkinliklerini gerçekten çok sevmiştim. Köyde sağlık hizmeti şeklinde tansiyon ölçümlerini oraya işte gezici sağlık hizmeti götürmek gibi yapmışlardı. Bir de Medix başlığı altında verdikleri, e, seminerler olmuştu.
Bizim tıp eğitimimiz boyunca bazı konuları çok detaylı işleme şansı olmuyor. Hem çekirdek eğitim kapsamı dışında hem de tıp derya deniz bir konu. Burada onlar işte bu arada çok detaylandırılamayan konuları da detaylı bir şekilde o seminerlerinde anlatmışlardı. Bunları da inceleyebilirsiniz. Bunun dışında Leyla'dan sonra LÖSEV, daha bir sürü tıp topluluğumuz var. Ama şimdi bunların hepsini anlatmaya kalkarsak tabii ki de e, bu namümkün. Şimdi Trakya Üniversitesi'nin genel diğer topluluklarından bir bahsedelim. Yine tıp öğrencileri tarafından kurulmuş olan doğa dostu bir kulüple devam etmek istiyorum. Trakya Üniversitesi Çevrecilik ve Geri Dönüşüm Topluluğu. Bu ekip doğa sever, iklim krizine karşı çok duyarlı, e, hayvan hakları savunucusu bir ekip ve kampüsü yeşilli, yeşil hale getirip daha bisikletlenmeyi sağlayıp e, bunun Edirne halkına ve sonra da Türkiye'ye yayılması için uğraşıyorlar. Canlı yayınlar yapıyorlar, söyleşiler düzenliyorlar, kurslar veriyorlar, çevre festivali düzenliyorlar, şehir dışından konuşmacılar davet ediyorlar, uluslararası konuşmacılarla canlı yayın yapıyorlar. Bir de şu noktası güzel, genellikle benim gözlemim bu. Hep sorunlara işaret etme var. İşte iklim krizi var, çok kötü falan. Bu ekipte ise şöyle bir uygulama var. Kendileri üniversite için proje getiriyorlar. Örneğin işte atıklarını biriktir, tıp kitaplarına dönüştür gibi bir e, projeleri vardı. Böylelikle işte bu problemler var ama biz peki nasıl çözebiliriz noktasında size sıfır atığı, minimalist yaşamı evet öğretiyor ve kurs veriyorlar. İlginiz varsa bu kulübe de dahil olmanızı size öneririm. Bunun dışında diğer doğa dostu topluluklar Trakya Genç Tema, Tema'nın Trakya Üniversitesi'ndeki temsilcisi, TÜDOST, Trakya bölgesindeki doğa sporlarını da anlatıyor, üniversitemizde aktif. TÜBİT, bisiklet sporunu e, üniversitemizde yaygınlaştıran topluluklardan. TÜHAD, Hayvan Dostları Topluluğu, kampüsümüzdeki hayvanları beslemekten onları veterinere görüştürüp aşılatmaya kadar gerçekten çok verici bir kulüp. Daha nice yine doğa dostu topluluğumuz var. Şimdilik böyle örnekler vermiş olayım. Dans toplulukları. Bir sürü dans topluluğumuz var. Modern dans var, eşli danslar topluluğu var, yöresel dansların ayrı ayrı toplulukları var. Çok güzel gösteriler oluyor. Gerçekten çok renkli. Ee, bazen ortak etkinlikler yapılıyor. Ben onu da çok seviyorum. Mesela bilimsel araştırmalar topluluğu olarak bizim düzenlediğimiz kongrede gelip bize bir gösteri yapıyorlar. Diğer e, üniversitelerden gelen öğrenciler de böylelikle gözlemlemiş oluyorlar.
Sportif topluluklarımız var, fotoğrafçılık, mühendislik topluluğu var. Mühendislik topluluğunu peki neden e, tıp fakültesi öğrencilerine anlatıyorsun veya tıp isteyen öğrencilere anlatıyorsun? Çünkü evet mühendislik ağırlıklı ama alt başlığında e, tıpla birlikte çalıştıkları e, biyoloji, biyomühendislik alt kolu var. Ve burada robotik kol üzerinde daha önceden çalıştıklarına ben şahit oldum. Ve ben de o ekibe dahil olarak e, elektron mikroskopisi kursu aldım. Normalde elektron mikroskobunu e, günlük şartlarda görmüyorsunuz ama bizim TÜTAGEM araştırma merkezimizde var ve böyle mühendislik aracılığıyla, bazı topluluklar aracılığıyla böyle çok faydalı kursları alıp, sertifikanızı alıp e, yarın öbür gün C V'niz için oldukça yararlı işler yapabiliyorsunuz. Yani demek istediğim, kendinizi yalnızca tıp eğitimiyle değil sınırlamayın. Aynı zamanda tıp dışındaki e, faaliyetlere, topluluklara da e, gidin. Müzik toplulukları, gastronomi, münazara, Kızılay, Yeşilay, çok fazla, çok çeşitli topluluğumuz var. Peki, tıp fakültesindeki hayat, tıp yılları. Birinci sınıftan altıncı sınıfa. Şöyle kısa bir özet yapalım. İlk üç sene gerçekten teorik ağırlıklı. Son üç sene ise pratik. dört ve beşinci sınıfta stajyeriz. Daha öğrenmiş olduğumuz teoriklerin tedavi odaklı kısmını daha çok öğreniyoruz. altıncı sınıfta zaten internüz, şey gibi, e, hekimliğin sahneye çıkmadan önceki tiyatrodaki provaları gibi düşünelim. Böylelikle bir özet yapmış oldum. Bizim tıp fakültesindeki eğitim nasıl oluyor? Her sene dört tane kurul var. Birinci sınıftasınız diyelim ki. Dört kurulunuz var. Ara sınava giriyorsunuz. Sonra kurul bitirme sınavınız oluyor. Bunlar yazılı sınavlarınız. Kurulun son haftasında da pratik sınavlarınız oluyor. Bunların ortalamaları alınıyor. Eğer sene sonunda tüm ortalamanız belli bir puanın üstündeyse o zaman sene sonu bitirme, e, final sınavına girmek zorunda değilsiniz. Ama e, eğer geçmediyseniz bu sene sonu finaline giriyorsunuz. Bizim üniversitemizde e, benim gözlemlediğim çok fazla yabancı uyruklu öğrenci de var. E, bu öğrenciler öncesinde kolaylıkla da e, Türkçe diline vakıf olmak için eğitim alabiliyorlar üniversitemizde. Peki Edirne'ye büyük şehirden geldiniz veya küçük şehirden geldiniz. Ne gibi farklılıklar olabiliyor? Biz öğrenciler arasında gözlemlediğim noktalara değineyim. Ben İstanbul'dan geldim Edirne'ye ve ilk başta şöyle bir durum olmuştu benim için. Her yeri gezdim, bitti. Şimdi ne yapacağım? Başta belki bir sıkılabilirsiniz ama sonra şunu fark ediyorsunuz. Trafik yok. Tamamen kendinize ayırabileceğiniz zamanınız var. Her şeye koşturmak, koştur, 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 koştur. Ona yetişeceğim, buna yetişeceğim kaygınız yok. Yani Tıp okurken rahat rahat eve erken gidip ders de çalışabiliyorsunuz, uykunuzu da alabiliyorsunuz, hobilerinize de zamanlarınız kalıyor. O yüzden e, Edirne çok keyifli, ekonomik olarak da sizi çok zorlamayacağını düşündüğüm e, bir şehir. Yurt dışına da sınır olduğumuz bir şehir, Bulgaristan ve Yunanistan'da. E, bu opsiyonlar da mevcut ve e, takdir ettiğim bir noktası daha var üniversitemin. Bu korona virüs süreci gerçekten yönetilmesi zorlu bir süreçti. Online dersler yüklenmesiyle birlikte biz tüm dersleri dinleyebildik ve sonrasında sınavımız da online şekilde sorunsuz, problemsiz bir şekilde gerçekleştirildi. Hemen işte sınav sorularımızı görebildik. Hatalarımı görüyorum, cevabını görebiliyorum. Bu online olarak yüklenmesi de şu kolaylığı getirildi. İlk yüklendiği gün diyelim ki ben dinleyemedim. Sonra dinliyorum. Sınava bir hafta kala baktım eksik olan kısımlarım var. Dönüp tekrardan dinleyebiliyorum. Bu artık e, ileriki vadede de tekrar dönüp dinleyebilme açısından çok büyük bir kolaylık getirdi. Bu şekilde e, akreditasyon konusu var bir de. Onu da aslında birazcık bahsettiğimiz için çok değinmedim ama akreditasyon sizin yurt dışındaki üniversitelerde de üniversitenizin eğitiminin aslında uluslararası geçerliliği olan bir eğitim olduğunun altını çiziyor. Bunların sebebi işte bu akreditasyonla birlikte bizim üniversitemize gelen güzel eğitimlerde P D Ö, dikey koridor, alan içi seçmeliler. Bu probleme dayalı öğrenimde e, siz klasik tıp eğitimindeki gibi işte çocuklar bu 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 bulgular varsa şöyle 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 tanılar, şöyle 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 de tedaviler yaparız değil. Sanki bir tiyatro oynanıyor. Bir hasta geliyor size. Hmm, anlatıyor size işte hastalıklarını. Siz aklınıza gelen olası şeyleri not ediyorsunuz. Sonra diğer sayfayı çeviriyorsunuz. E, hastanın hikayesi devam ediyor. Aklınıza gelen şeylerin bazılarını eliyorsunuz. Yani resmen bir dedektif. Dedektiflik gibi ele, eliyorsunuz ve devam ediyorsunuz ve buluyorsunuz. Böylelikle bu sizi düşünmeye, kavram haritası oluşturmaya yönlendiriyor. Yani birisi sizin kafanıza zorla yerleştirmiyor. Artık siz yaptığınız için onu da unutmamış oluyorsunuz diyelim. Ve böylelikle e, bir öğrencinin gözünden de Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'ni dinlemiş oldunuz. E, hepinize başarılar diliyorum.